İsrail'in önde gelen gazetelerinden İsrail Hayom'da analist Şay Gal'ın kaleme aldığı Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki askeri varlığına yönelik kapsamlı ve dikkat çekici bir analiz yayınlandı. Coşkun Hocam, sizi böyle davet edeyim mi? Buyurunuz. Şimdi bu analizde Türkiye'nin bölgedeki güç, birazdan vereceğim. Önce ben kullanmak istedim. Bu analizde Türkiye'nin bölgedeki güç artışı ve askeri varlığı İsrail'in ulusal güvenliği açısından doğrudan bir stratejik tehdit olarak değerlendirildi. Şimdi bölüm bölüm aldık arkadaşlarımla birlikte. Neler söyleniyor burada? Hepsini analiz edeceğiz. Şimdi diyor ki bu kişi, İsrail Kıbrıs'ı uzun yıllar Türk-Yunan meselesi olarak gördü. Ancak Kuzey Kıbrıs yalnızca Rumların değil aynı zamanda İsrail'in de sorunudur. Kuzey Kıbrıs'ın denetlenmeyen yapısı Türkiye, İran ve Hamas'a operasyonel hareketlilik alanı sağlıyor dedi. Coşkun Hocam, isterseniz şimdi şuradan başlayalım. Ne demek diyor operasyonel hareket alanı sağlıyor derken? Kendine yeni yeni bahaneler mi üretmeye çalışıyor İsrail?
Aslında e, Fulya şöyle bakmakta fayda var. Biliyorsun İsrail'in bulunduğu bölgede bir Kudüs salgını var. O salgından etkilenen birinin yaptığı açıklamalar olarak görmekte fayda var. Çünkü burada dediğin gibi bir hamaset, bir böyle hayali, kendi kendince düşman yaratmaya çalışan, kendince işte Kıbrıs'a bir takım kendi cürmünü aşar da diğer devletleri de işin içine çekecek uluslararası bir sorun haline getirmeye çalışan bir İsrail aklı görüyoruz burada. Şimdi bu durduk yerde Kıbrıs niye gündeme geldi? Niye, neden bir anda Kıbrıs'ı bu derece ön plana?
Kıbrıs'la senin ne alakan var yani İsrail?
Heh, ne ilgin var? Yani şimdi sen şurada işgal altında coğrafyaya çökmüş birisin. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kendi halinde bağımsız bir e, Türk devleti ve senin orayla en ufak bir organik bağın yok. Niye şimdi durduk yerde bir anda Kıbrıs'ı gündeme getirerek böyle başlık açmaya, farklı bir ortam oluşturmaya çalışıyorsun? Bu İsrail'in bir taktiği. Yani biz ilk defa karşılaşmıyoruz.
Yeni yeni düşmanlar yaratmak.
Heh, bravo, bravo.
Şimdi bu çembere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de mi eklemeye çalışıyor?
Elbette heh, en güzel yere geldin. Esas amaç bu. Şöyle bir okuma yapalım Fulya. Mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sahip olduğu coğrafya. Bu coğrafyanın bir kuşatılmışlığından hep söz ederiz biz. Mesela Suriye, hemen yanı başında Irak. Zamanında terör örgütünün ilk daha filizlendiği dönemde gene emperyal yapıların ve bu terör örgütü İsrail tarafından e, bu yapıların desteklendiği bir coğrafya oluşturuldu. Irak'ta ilk e, bu yani terör sorununun başladığı yılları hatırlayalım. E şimdi Irak'ta başlayan bu yapılanmanın sebebi neydi? Türkiye'yi işte bölünmeye götürmek, Türkiye'yi bir iç savaşa götürmek ve aynı zamanda hiçbir şey yapamaz, yapamasa bile Türkiye'yi aşındırarak yerinde patinaj yaptırmak. Niyet buydu.
Irak'ta e, onların planına göre bu yapı karşılık bulurdu ve Doğu ve Güneydoğu'da bir anda e, bölünmeyle yüz yüze kalan bir Türkiye tablosu ortaya çıkacaktı. Olmadı, başaramadılar. Çünkü hayali bir plandı ve Allah'a şükür bu aziz millet çok badire atlattı, çok acı çekti, çok bedel ödedi ama bugüne dimdik çıkmayı başardı. Bu kez ne yaptılar? Irak'ta havlu atacağını anlayınca iş döndü, Suriye'ye evrildi. Dediler ki biz Irak'ta böyle e, terör örgütü varlığıyla veya silahla bir şey yapamayacağız anlaşıldı. O zaman yeni sıklet merkezini Suriye'de oluşturalım. Orada daha çok siyasi ağırlık vererek sanki bu işin bir siyasi bacağı var gibi yeni bir ortam oluşturalım. Hani bu Suriye Demokratik Güçleri vesaire bundan dolayı peydahlandı. Ve oradaki silahlı anlamda havlu atan yapı Suriye'ye taşındı. E şimdi Suriye'de iş ne boyutta? E orada da oyun tutmuyor. Orada da istediği noktaya meseleyi getiremiyor. O halde ne yapmalı? Batıya doğru açılmalı. Gene Türkiye'yi kuşatma harekatı olarak adlandırabileceğin, senin de az önce ifade ettiğin gibi Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden başlayarak yeni bir safa, yeni bir oluşum, yeni bir cephe açmalı. Bunun yolu böylesi yalan algı dolu haberlerle hem kendi kamuoyunda hem de dünyada bir gündem oluşturmak.
Şimdi algı dolu haber dediniz.
Kamuoyu.
O algı dolu haber şöyle devam ediyor. E, diğer başlığa geçelim.
Şimdi bak orayı
E, burada da şöyle diyor. E, Kuzey Kıbrıs Türkiye'nin ileri karakolu gibi işliyor. Bu karakolda Türkiye'nin İsrail iletişimini e, dinleyebilecek siber gözetim altyapısı ve sofistike silahlar var. Sayın Sevigen, sizi de ben e, davet edebilir miyim Coşkun Hocama? Teşekkür ederim. Böyle alayım mı sizi? Burada konuşalım mı? İster misiniz?
Yani ben burada olsam daha Coşkun Hoca'yı dinleyerek.
Tamam, nasıl isterseniz. Yani siz ne diyorsunuz e, bu boyuta? Yani İsrail kendi yeni yeni düşmanlar mı e, yaratma gayretinde?
Ya şimdi tabii İsrail dünyada e, uzmanlar var burada tabii.
Nedir bu e, haberin ayrıntısı?
Ben sadece bir siyasi yorum yapayım diye düşünüyorum. Şimdi İsrail'in karşısında dikkat edin. Yani Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in yanında ve destekçisi. İsrail'in tek karşısında olan Gazze'de yaptığı e, soykırıma karşı, Suriye'de yaptıkları işte şimdiki soykırım diyorum, bombalıyorlar Suriye'yi, bütünlüğünü bozmaya çalışıyorlar. Bunlara karşı tek dünyada karşısında duran tek Türkiye var.
Hı hı.
Dikkat ederseniz her konuda Türkiye var.
Evet.
Şimdi Kuzey Kıbrıs'taki olay, bu gazetecinin işte mülakat olarak yazdığı olay. Şimdi bu Kuzey Kıbrıs'ı karıştırıp buradaki Türkiye'nin elini güçlen yani zayıflatır düşüncesinde. Yani diyor ki şimdi Türkiye bizim karşımızda Irak'ta çıkıyor, Filistin'de çıkıyor, Gazze'de çıkıyor, Lübnan'da çıkıyor. Yani İsrail'in genişlemek istediği her yerde karşısında Türkiye var.
Dikkat ederseniz diğer işte e, Müslüman ülkelerin çoğu bu yapılan katliamlara sadece varsayım böyle gözüyle bakıyorlar. Tam e, ifade edemiyorlar. Yüksek sesle e, Amerika'dan etkilendikleri için diledikleri gibi bağıramıyorlar. Ama şimdi Amerika
Türkiye dünyada İsrail'e karşı en net tepki koyan tek ülke.
en net en net tepki koyan ve İsrail'in açılmasını, büyümesini, toprak bütünlüğünün yayılmasını engelleyen tek ülke.
Hı hı.
Şimdi bizim yıllardır e, bu, tabii evet.
Yani net değil, tek tepki veren ülke.
tek, tek ülke diyorum, tek böyle.
Başka yok.
Çünkü İsrail diyor ki ben Türkiye'nin başka yerde meşgul edersem, yolunu kesersem Türkiye beni Suriye'de, işte Gazze'de rahat bırakır diye düşünüyor. Kendine göre düşünüyorlar. Ama bizim mesela hep idealimiz Deniz Bey'le görüşürken Cumhuriyet Halk Partisi'nin diyordu ki ya e, Kuzey Kıbrıs'ta Türkiye Cumhuriyeti çok önemli bir üs kurmalı. Askeri bir üs. Hem de hemen hemen çok önemli büyük bir idealiydi Deniz Baykal'ın. Diyordu ki e, eğer iktidara gelme şansımız olursa bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde mesela e, nasıl işte Amerika Birleşik Devletleri'nin gelip Adana'da bir üsleri var böyle. Bizim de Kuzey Kıbrıs'ta Türkiye'nin bir askeri üssünü kurmamız gerekir diye düşünüyordu. Şimdi Türkiye'de bu son girişimlerde biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs ve Türkiye çok ciddi iç içe girdiler. Bu gençlerin yaptıkları Teknofest'le ilgili, İHA'ların üretimiyle ilgili Kuzey Kıbrıs'ta böyle yapılan bir çalışma var. Şimdi buradan Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs'taki işte hücum ederse yolunu keserim, Türkiye beni burada rahat bırakır en düşüncesi hakim oluyor kendi işlerinde. Ama şunu çok iyi bilsinler ki ben de söylüyorum. Ee, İsrail böyle soykırım yaptığı müddetçe, İsrail işte Gazze'de, e, bilhassa bizim e, Suriye'de biliyorsunuz toprak bütünlüğünden yanayız. E, bir P K K terörü var orada, e, S D G var, işte onları karıştırıyor. Türkiye'ye kışkırtmaya çalışıyor. Bizim buradaki işte Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin, yani maalesef ben çok tasvip etmesem bile, parlamenter sistemi istesem bile bu sistemde e, Fulya e, başkanlık e, diplomasi öyle gidiyor. Yani Türkiye'de Tayyip Bey, e, işte e, Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump, <coughs> Rusya'da Putin. Bu başkanlık sistemi siyasetin son dönemlerde bütün dünyada etkisi altına girmiş. Yani iki başkan görüşüyor, kanunlar arkadan geliyor. Özal derdi ya kanunları ya şey biz işimize bakalım ama kanunlar arkadan gelir derdi.
Evet.
Burada Amerika ile Türkiye'nin yakınlaşması İsrail'i biraz rahatsız ediyor daha çok. Çünkü İsrail diyor ki ya ben ne yaparsam yapayım Amerika Birleşik Devletleri beni engellemez.
Yani bu haberler, yapılan bu haberler biraz onların da tezahürü diyorsun.
Tabii ben işte Türkiye'nin burada önünü kesmek için Türkiye'yi orada meşgul edip Türkiye'yi Kuzey Kıbrıs'a İşte etrafında ya bu Türkiye öyle bir şey yapalım da orada ilgilensin, Kıbrıs'la ilgilensin, Kıbrıs'ın yeni yapısıyla işte iki devlet olarak ilgilensin ama biz burada işimizi yapalım diye düşünüyorlar diye düşünüyorum. Ama ben Türkiye'de e, ne yaparlarsa yapsınlar Türkiye bu söylemlerinden vazgeçmeyecek diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
Ben biraz fazla bakıyorum, farklı bakıyorum.
Hı. Hemen geleceğim. Bir cümle.
Grafikteki sözlere birkaç şey söyleyeyim.
Tamam, o zaman birazdan detaylı yaparız. İsmet Bey, sizi böyle alayım mı? Buyurun.
Şimdi ben Türkiye'yi oyalamak ve burada yeni bir düşman yaratmaktan çok daha farklı bir şey olduğunu sanıyorum. Niye bunu söylüyorum? Ben belki sizin de programlar aylardır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs'a dikkat deyip duruyorum. Ben kahin falan değilim yani sadece gelişmeleri izleyerek bunları söylüyorum.
Ama ben şeyde affedersin İsmet e, Başkanım bu konuları çok iyi biliyor. E, şunu da söyleyeyim daha çok açar diye. E, İsrail Kıbrıs Rum, Rum kesiminde ve Kıbrıs Türk kesiminde büyük araziler alıyorlar. Müthiş araziler almışlar. Yani e, metrelerce ve bütün araziler alıyor ve genişleme orada yapıyorlar.
Geleceğiz birazdan.
Şimdi geçen gün bilmem kaç kilometreye birisi almıştı. Bir tartışma vardı bir avukatlarla ilgili biliyorum. Hem Kuzey Kıbrıs'ta hem Güney'de bayağı büyük araziler satın alıyorlar.
Anladım.
Şimdi bir kere bu operasyon Amerika'dan bağımsız değil. Bunu nereden anlıyoruz? Bu gazetenin sahibi Amerikalı bir milyarder, kadın, Yahudi. Ve İsrail'de parayla değil bedava dağıtılıyor bu gazete. Bu gazete başından beri Netanyahu'nun sözcüsü durumunda. Yani bu nedenle bu operasyonu, Kıbrıs operasyonunu e, Amerika'dan bağımsız düşünmemek lazım. Niye bunu ısrarla söylüyorum? Doğu Akdeniz'de geçtiğimiz aylarda hatta yıllarda çok yoğun tatbikatlar yapıldı. Bu tatbikatlarda kimler vardı? İsrail, Amerika, Yunanistan, Rum kesimi, zaman zaman da Fransa. Peki bu tatbikatlar ne içindi? Kime karşı tatbikatlar yaptılar? Mesela Nemesis, intikam tatbikatı.
İntikam.
Mitolojiden aldılar. İşte bu tatbikatlar hem K K T C'ye karşıydı hem de Türkiye'ye karşıydı. Mesela yine Kıbrıs'ta Rumlarla beraber güneyde bir tatbikat yaptılar. Sızma tatbikatı. Nereye sızacaksın oradan? Yani nereye sızacaksın? Balıklara mı sızacaksın? Denize sızma mıdır? Hayır, kuzeye sızma tatbikatı yapıldı. Hatta yer de verildi. İlk etaptaki hedef Kapalı Maraş. Yeni açılan Kapalı Maraş dendi. Oraya sızma. Şimdi her şey planlı bir şekilde geldi ve Kıbrıs hedefte. Şimdi daha önce denediler. Yes ve Anem hatırlarsınız geçmişte Annan planı. Eğer Annan planı Kabul edilseydi ve yürürlüğe girseydi şu anda Kıbrıs belki NATO üyesi olacaktı ve orada Türklerin Kıbrıs K K T C'nin adı falan kalmayacaktı.
Avrupa Birliği üyesi oldu.
Rahmetli Rauf Denktaş bu konuda çok mücadele verdi. Kendisini bir kez daha saygıyla anıyoruz.
Analım tabii, doğru söylüyorsun.
Rahmet.
Dönemin K K T C'nin Türkiye Büyükelçisi Zeki Buluç ısrarla buna dikkat çekti uzun süre. Şimdi bu devamını getirelim. Uzun süredir K K T C yığınak var. Biraz önce bir harita gösterdiniz orada. Bütün üsler var. İngiliz üsleri var.
Zeynep'ciğim versenize o haritayı.
Ee, İngiliz üsleri var. Önümüzdeki günlerde Macron geliyor. Macron'a bir üs veriyorlar.
Gösterin istersen.
Bakın burada bir sürü üs var.
Verdiler zaten.
İngiliz üsleri. Şimdi Macron burada bir üs veriyorlar Fransa'ya, denizde bir o var.
Ver, verdiler.
Macron gelip açacakmış galiba.
iki bin yedide
İsrail'in burada bir üssü var. Dinleme, tarama üssü.
Radar üsleri var tabii.
Ee, yani burada İngiliz, Amerikan, Yunanistan'ı zaten saymıyoruz. Fransa, hepsinin üsleri var. Şimdi burası bir neredeyse hani olur ya semtte burası otopazarı dersiniz. Evet. Bütün e, otomobil satıcılar oraya. Burası emperyalizmin savaş merkezi oluyor. İsrail'in savaş merkezi oluyor. Hatırlayın Gazze, e, İran saldırdığı zaman İsrail'in tüm uçakları nereye geldi?
Kıbrıs'a.
Netanyahu'nun uçakları da orada saklandı.
Kıbrıs'a geldi. Evet, Netanyahu'nun uçağı Yunanistan'da saklandı. Onu siz C N N muhabirleri çekmişti. Yunan, şey, Atina Havaalanı'nda.
Aynen.
Bur- burada da ilk konakladı.
Şimdi buraya ondan sonra evet birçok Hayfa Limanı'ndan yatlarına binip binip nereye geldiler?
Serdar Er yakalamıştı muhabirimiz.
Buraya geldiler. Şimdi yine Amerika bağlantısı Rubin var. Michael Rubin. Şimdi Rubin kim? Rubin Pentagon'da önemli isimlerden birisi. C I A'nin istasyon şeflerinden birisi. Özellikle Irak işgali sırasında Irak'ın bölünmesinde kritik roller üstlenen bir Amerikalı C I A ajanı. Ve şeyden sonra Erbil'de uzun süre görev yaptı. Irak Anayasası'nda o bölünme anayasasının yapılmasında da aktif rol oynadı.